Önce görüntü paylaşıldı, ardından Atak helikopterinin üzerinden geçtiği tarihi adanın ismi soruldu. Van Gölü'ndeki Akdamar Adası'nın muhteşem görüntüleri büyük beğeni topladı. Jandarma Genel Komutanlığı Atak helikopterinin görev uçuşu sırasında kamerasına yansıyan muhteşem görüntüleri paylaştı. Sosyal medya kullanıcılarına Atak helikopterimizin üzerinden geçtiği tarihi adamızın ismi nedir sorusu yöneltildi. Şıklarda ise Antalya Üç Adalar, Van Akdamar Adası ve Konya Akburun Adası yer aldı. Katılımcıların yüzde doksan dokuzu doğru cevap olan Akdamar Adası yanıtını verdi. Bir başka paylaşımda yine Van Gölü yer aldı. Eşsiz manzara Atak helikopterinin kamerasına yansıdı. ATAK'ın gözünden Van Gölü bir başka güzel notu düşüldü.
Yoldan geçenler var da
Görüntüler büyük beğeni aldı. Kısa sürede binlerce kez izlendi.
kara yazı yazıldı sanma.